Merhaba arkadaşlar, karşınızda trigonometrinin 7. testiyle bulunuyorum. AYT kitabının trigonometri bölümünün ki 6. bölüm herhalde. Evet, 6. bölümün 7. testiyle bulunuyorum. Hemen başlıyorum. X ve Y dar açılardır. X artı y pi bölü 2 olmak üzere sin x bölü 2 eksi cos x bölü 2 farkının y açısı cinsinden eşitini soruyorum ben. Şimdi kökleri gördüğümüz için ben kareyi almayı unutmayacağım. Şimdi şunu açık açık söyleyelim. Sinüs x bölü 2'nin karesiyle, yani bu şuranın komple karesini alacağım. Sonra karekökü alacağım. O kolay iş. Artı kosinüs x bölü 2'nin karesi eksi ikisinin çarpımının ilk katı. 2 sin x bölü 2 çarpı cos x bölü 2'de bir problem yok bence. Şimdi buranın 1 olduğunu biliyorum ben. Buranın da 2 sin x bölü 2 cos x bölü 2'nin de sin x olduğunu biliyorum. 1 eksi sin x bu arkadaşın karesi. Ve ben x artı y'nin 90 olduğunu bildiğim için birinin sinüsünün diğerinin kosinüsüne eşit olduğunu biliyorum. O zaman bu arkadaş aslında bunun karesi aslında 1 eksi cos y. Karesi 1 eksi cos y olan ya a'dır ya b'dir. Peki hangisi? Burası da kolay arkadaşlar. Çok zor değil. Bir kere x dar açı. O zaman x bölü 2 45 ile 0 arasında. Her tarafı 2'ye böldüm. 45'ten küçük açılarda arkadaşlar kosinüsler sinüsten büyüktür. Neden? Mesela 30 dereceyi koyun. 45'ten sonra fark ediyor. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Tanjant olarak düşünün. Tanjant dediğimiz şey sinüs bölü kosinüs. 45'ten küçük açılarda tanjant birden küçük çıkacağı için üst tarafın alt taraftan daha küçük olması lazım. 45'ten küçük açılarda kosinüs daha büyük o yüzden. O yüzden 45'ten küçük açılar olduğu için bu x bölü 2'ler sinüsten kosinüs çıkarttığım zaman negatif çıkması lazım. Negatif olan şık bu olduğu için onu işaretledim ve ikinci soruya geçtim. ABC üçgeni O merkezli yarım çember 4, 8, AB AC'ye eşit. AB ile AC birbirine eşit. A burası çok iyiymiş ya. Vallahi çok iyiymiş. Tebrik ediyorum. Yani hepsine AB yazmış ve çaktırmayacağını düşünmüş. AD'nin 4 olduğunu, BE'nin de 8 olduğunu söylüyorum burada. Bunlar tabi birim birim. Onları da yazalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunlar teğet ve bununla bu eşit büyüklükte iki kenar. Onları nerede kullanacağıma dair çok bir fikrim yok ama şöyle bir dik atayım ben ilk. Bu dikler zannediyorum önemli olacak. Şuraya da bir dik atayım. Burası da R oldu. Burası da R oldu. Şu anda elimde böyle bir olay var ve AB'de AC'ye eşit çıktı.
Peki bu açının tanjantı bu açının tanjantı desem yürüsem olabilir mi acaba? Yok, oradan bir şey gelmiyor gibi. Şimdi ben bu açıya x desem, bu açı da x olsa, burası 180 eksi 2x olur. Birbirini 90 derecede tamamlayan açılar olduğu için 90'dan bunu çıkarsam 2x eksi 90 olur. Buradan bir şey gelir mi diye bakıyorum. Buldum. Böyle gittim, baktım, karıştırdım, buldum. Kendi yazdığım soruyu buldum. Olayımız şu arkadaşlar. Bu açının tanjantının iki katı tan 2x ile tanjant 180 eksi x arasında bir olay var. 180 eksi 2x. Birbirini 180 dereceye tamamlayan açılar. Bu açının tanjantının eksisi bu açının tanjantına eşit mi? Evet. Bu açının tanjantı nedir? Eksi var başında, o buradaki eksiden dolayı. 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x'tir. Eşittir tanjant 180 eksi 2x. Onu yazdım. Şimdi işlem yapıyorum. Tan x'in r bölü 8 olduğunu biliyorum. 2 ile çarptım. R bölü 4 oldu yukarı taraf. Bölü 1 eksi tan kare x dediğim 1 eksi r bölü 8'in karesi, yani r kare bölü 64. Burada eksi var. Tanjant 180 eksi 2x dediğim şey buradaki açının tanjantı r bölü 4. R bölü 4'lerin gittiğini görüyorum. Bunu karşı tarafa attım. Eksi 1 eşittir 1 eksi r kare bölü 64 oldu. 64 eksi eksi 1 eşittir 64 eksi r kare bölü 64'ü karşı tarafa attım. Şöyle oldu. Bunu karşı tarafa attım. Eksi 128 eksi r kare eşit. R kare eşittir 128. Neyin karesi 128'dir? 8 kökünü der geçerim. Geldim bir sonraki soruya. Tan 6 bölü 1 artı tan 6. Tan 84 bölü 1 tan 84'e kadar neymiş? 1 artı tan 84'e kadar neymiş? Bir kere ben şunların arasındaki bir ilişkiyi gördüm. Nedir bunların arasındaki ilişki arkadaşlar? Tan 6 ile tan 84 eşittir kot 6. O da 1 bölü tan 6. Hatta ben buradan buna A dersem bunun 1 bölü A olduğunu biliyorum. Çok güzel bir şey var burada. Şimdi burada A bölü 1 artı A var. Burada 1 bölü A bölü 1 artı 1 bölü A var. Bunların toplamı nedir? A bölü 1 artı A artı A artı 1 bölü A. A yukarıya çıktığı zaman A bölü A'dan 1 geldi. A artı 1 oldu. Alt taraf. Güzel olan şey bunun 1 olması. Şununla şu toplanınca 1 oluyormuş. Bunun bir öncesinde tanjant 78'li bir ifade var. Buna B dersem ona 1 bölü B diyeceğim. Aynı şey oradan da gelecek. Hep 1 geliyor dikkatinizi çekiyorsa. 6 ile 84'ten 1 geliyor. 12 ile 78'den 1 geliyor. Ondan sonra nereye kadar gideceğine bakacağım şimdi. 18 ile 72'den 1 geliyor. Böyle altının katı ilerliyor. 42 ile 48'den 1 geliyor. Bitiyor. Burada kaç tane terim var? 7 tane arkadaşlar. Hepsinden 1 geldi. Geçtim. A, B, C, D, A, F, G birim kareleri verilmiştir. 2AE 3DE'ye eşit. AE'nin 2 katı DE'nin 3 katına eşit. Birim kareler hiç önemli değil. Birbirine eşitmiş bu kareler. Ben buradan bunu anlıyorum. Ben buraya 3 dersem buraya 2 diyeceğim. Orantıyı değiştirmeden yapabilirsem yapacağım. AE'ye 3, DE'ye 2 dedim. Cos x'i soruyor. Ç neresi Ç? Şurası x, cos x'i soruyor. Güzel olan şey şu. Burada bir dörtgen var. Bu dörtgenin bir açısı dik. Burada deltoid var daha doğrusu. Bir diğer açısı da dik. Şu deltoidi söylüyorum. Burası 180 eksi x. O zaman burası da x. Çünkü bunun, bunun, bunun ve bunun toplamının 360 olması lazım. O yüzden bu ikisinin toplamının 180 olması lazım. Bu ikisinin toplamı da 180. O zaman burası da x oldu. Ben kosinüs x'i soruyorum. Ve güzel olan şey birim kare demesinin sebebi o eşit olmasını istemesi. Bunun bir kenarıyla bunun bir kenarı aynı. Kosinüs teoremi bilen bir insan bu soruyu bence yapar. Yani karşıdaki kenarın karesi eşittir bu kenarın karesi artı bu kenarın karesi eksi 2 çarpı bu kenar çarpı bu kenar çarpı cos x. Hadi yapalım. Yani 4 eşittir 18 eksi 18 cos x. Yani 18 cos x sol tarafa attım. 4'ü sağ tarafa attım. 14. Yani cos x dediğimiz şey 14 bölü 18 çıktı mı? Çıktı. 2 ile sadeleştirdiğim zaman 7 bölü 9 çıktı mı? Çıktı. 5. soru. X ve Y 45'ten küçük dar açılar olmak üzere cot x, sin 2y, sin y, 4 cos kare x falan filan hangisi her zaman doğrudur diye soruyorum. 45'ten küçük dar açılar x ve y. O zaman bunların hiçbiri sıfır olamaz. Yani o yüzden rahatım. Ben yukarıya sin x cos x bölü sin x koydum. Kotanjant x'in yerine. 2 sin y cos y koydum sin 2y yerine. Alt tarafta sin y var. Karşı tarafta da 4 cos kare x var.
Sin y sin y çöp oldu. Cos x ile cos x çöp oldu. Bu 2 ile bu 2 çöp oldu. Buraya 2 yazdım. Burada sadece cos y bölü sin x kaldı. Karşı tarafta da 2 tane cos x'in birisi kaldı. Yani cos y eşittir 2 sin x cos x. Aa, ne kadar güzel geldi. Yani cos y eşittir sin 2x geldi. Birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit olduğu için 2x ile y'nin toplamının net bir biçimde 90 olması gerektiğini gördüm. İşaretledim. Geçtim. X dar açı sin küple kosu çarpı 1 artı kosa böldüğüm zaman 1 eksi kosun 4'e oranına eşit çıkıyormuş. İçler dışlar çarpımı yapayım. Çünkü 1 artı kosa 1 eksi kosu görüyorum. Daha ne olabilir yani? Sin küp x çarpı cos x eşittir 1 eksi cos x çarpı 1 artı cos x bölü 4'ü de bu tarafa attığım zaman buranın sin kare x olduğunu gördüm. Çünkü 1 eksi cos kare 1 eksi cos kare de sin kareye eşit ve sin kare 0 olamaz x dar açı. O zaman sin kareler gitti. 4 çarpı sin x çarpı cos x kaldı burada. Karşı tarafta 1 var. Burası 2 çarpı 2 sin x cos x olarak yazsam eşittir 1. Şurası sin 2x 2 ile karşı tarafa atınca 1 bölü 2. Sin 2x 1 bölü 2. 2x 30 derece dar açı olduğu için söylüyorum ben bunu. 2x daha doğrusu 2x 30 derece olabilir. 2x 150 olabilir. X dar açı ama 2x dar açı olmayabilir. Buradan x 15 çıkıyor. Buradan x 75 çıkıyor. Aralarındaki farkı soruyor. Geçiyorum. O merkezli yarıçapı R olan yarım çember verilmiştir. CD çapı üzerinde B noktası çember üzerinde olmak üzere tan bad 4 bölü 5'miş. Bad'ın tanjantı. Şurasının tanjantı 4 bölü 5'miş. AO da 2R bölü 5'miş. Şurası da 2R bölü 5'miş. Şimdi arkadaşlar 2R bölü 5'i kolay hesaplayabilmek için 4 bölü 5 de var burada güzel güzel. Ben buraya 5 derim. Yani yarıçapa 5 derim. Yarıçap 5 olsun. Burası 2 olsun. Burası 3 olsun. O merkezli olduğu için 2R bölü 5 2 demek. AO 2 çıktı. O zaman buranın da 5 olduğunu biliyorum ve buranın tanjantının 4 bölü 5 olduğunu biliyorum. Buradan nereye varacak mesele onu merak ediye. Onu merak ediyoruz. Nasıl yapacağız burayı? Tanjant 4 bölü 5. Nasıl yaparım? Ben bunu indiririm.
Buraya öyle bir şey, buraya öyle bir şey yazacağım ki buranın tanjantı 4 bölü 5 gelecek. Hipotenüste 5 gelecek. 3, 4, 5 üçgenini denemeden geçerseniz acıklı olur. Çünkü tanjant 4 bölü 5 oldu mu? Oldu. 3, 4, 5'i sağladı mı? Sağladı. Tanjant above. Tanjantı nedir diye soruyor. Şuranın tanjantını istiyor benden. O zaman bunun tanjantından bunun tanjantı, yani daha doğrusu ben buraya A diyeyim, buraya B diyeyim. Tanjant A eksi B'yi soruyormuş bana. O zaman tanjant A'yı yazdım. 7 bölü, pardon burası yok. 5 bölü 4. Eksi tanjant B'yi yazdım. 3 bölü 4. Bölü 1 artı bunların çarpımı. 5 bölü 4 ile 3 bölü 4'ün çarpımı 15 bölü 16. Yukarısı 2 bölü 4, 1 bölü 2. Alt taraf 31 bölü 16. 16 bölü 31 oldu mu? Oldu. 8 bölü 31 çıktı mı? Çıktı. Soruyu geçtik mi? Geçtik. Sıradaki sorumda x bir gerçel sayı olmak üzere 1 bölü x, 1 bölü 2 eksi cos x, 1 bölü 2 artı cos x, 2 cos x hangisine eşit olamaz diye soruyor. Arkadaşlar mutlak değerlerin toplamında en küçük değeri bulma diye bir şey var. O da kritik noktayı yerine koyma. Yani içeriği sıfır yapan x değerlerini yerine koyuyorsunuz normalde, ama burada içeriği sıfır yapan cos x değerlerini yerine koyacağım ben. İçeriği sıfır yapan cos x değeri birincisinde 1 bölü 2, ikincisinde eksi 1 bölü 2, üçüncüsünde 0. Doğu mu? Doğu. 1 bölü 2'yi yerine koyduğum zaman cos x yerine burası 0 oldu. Burası 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'den 1 geldi. Burası da 1 bölü 2'nin 2 katından 1 geldi. Cevap 2 çıktı. Eksi 1 bölü 2 yerine koyduğum zaman burası 1 geldi. Burası 0 geldi. Burası 1 geldi. Yine 2 çıktı. 0 yerine koyduğum zaman 0 geldi. 1 bölü 2 geldi. 1 bölü 2 geldi. 1 çıktı. Bu en küçük değer. Bu en küçük değerse bundan daha küçük olamaz. Bundan daha küçük olamaz dedim. Ve bitirdim arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşelim.